Yerçekiminin olmadığı kanaatine vardı.
Ne dedin sen, yer çekimi mi dedin? Yer çekimi. Ya artık bunlara inanan var mı ya? Kardeşim, yer çekimi diye bir şey yoktur.
Kozmik itim gücü. Kuvvet de değil, güç. Buradan akımı veriyorum. Akımı verdiğim anda bunun etrafında bir elektromanyetik dalga oluşuyor.
Bir şey söyle. Peki denizlerde konu açalım.
Evet.
Denizin dibinde de yine yer var, doğru mu?
Tabii.
Yer çekimi orada da geçerli mi?
Tabii efendim.
Denizin dibindeki yerde. Peki üzerinde o kadar tonlarca dökme demir gemi gidiyor. Onu niye çekip batırmıyor o zaman?
Kozmik enerji maddesinin kütlesi o kadar fazla ki bizi yere doğru mu itiyor?
Kütlesi değil. Bu bir enerji basıncı itme gücü gibi düşünün. Bir kütleye itiyor sürekli tık tık tık.
Paraşütçüler neden yere düşüyor? O zaman havada asılı kalmaları lazımdı. Buyurun buna cevap verin.
E çok basit. Gök itimi diye bir şey var.
Gök itimi mi? O ne ya?
He? Aa da böyle gök olursun işte. Gök itimi. Sen daha gök itimi nedir onu bilmiyorsun. Geliyorsun benimle burada bilim bilmem ne konuşuyorsun göküm. Sen var ya daha ne? Bir cisim eğer havalanırsa gök onu böyle baskılar, iter. Gök.